Niye geldin?
Haberi alınca bir şeyler getirdim. Reyyan sever. Bak Miran, seni anlamıyorum sanma sakın. Vazgeçeyim istiyorsun sen ama ben evlattan nasıl vazgeçilir bilmiyorum ki.
Ben senin hiçbir şeyin değilim. Sen benim için sadece hayatımı kurtaran bir yabancısın. Can borcum olan bir yabancısın. Onu da öderim, biter.
Böyle konuşup durma ha. Ne biçim konuşuyorsun? Böyle mi olacak? Bunları mı anlatacaksın çocuğuna?
Ne anlatayım Hazar Bey? Senin ne kadar iyi bir baba olduğunu mu anlatayım?
Bilmiyordum. Bilmiyordum ya. Bilsem ben seni bırakır mıyım? Etme be oğlum. Kendine de bana da eziyet etme. Aklında yüreğini bir etme. Senin yüreğin...
Yeter. Yeter. Faydası yok diyorum, anlamıyorsun. Benim aklım da, yüreğim de aynı şeyi söylüyor. Biz senle asla baba, oğul olamayacağız. Anla artık.
Yok. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Var var.
Ne istiyorsun be adam, ne istiyorsun? Canımı mı istiyorsun? Al kurtul.
Uf, ikide bir şu lafı edip durma ha. Benim bin tane canım olsa birini de feda ederim ben evlatlarıma. Git diyorsun. Nasıl gideyim? Nereye gideyim?
Ama gittin.
Gittim. Gittim. Benim suçum benim. Gönlü başkasına düştü sandım. Kahrettim kendimi. Yandım.
Ama seni bulmuşken nereye giderim, nasıl giderim? Bak sen, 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 senin de evladın olacak. Daha anasının karnında ama küt küt atıyor kalbin onun için. He? Gidebilir misin? Bile bile gidebilir misin? Gidemezsin. Evlattan geçilmez. Düşünmüyor musun? Ki, kime benzer? Eli yüzü nasıl olacak? Ha? Ben sana bakınca canımdan bir parça görüyorum. Benzetiyorum ben. Dedene de benziyorsun. Öfkeni ondan almışsın. Biraz da amcan var yürüyüşünde. Ama kirpiklerin, annenin kirpikleri. Sana vereyim dedim.
Bana kızdığın ne varsa kabul. Haklısın. Sen çok doğru söyledin. Benim gelip Dilşah'a sormam lazım. Ondan duymam lazım. Yapamadım. Affetmedim de kendimi. Affı da yoktur zaten. Ama o sevdiğimdi benim. Çok. Sen de evladımızsın. Bırakamam seni. Bırakmam.